Bir kişide değişmez insan, bir gecede değişir. Eğer dünü unutturmazsa her şişede devrilir. Hep yeni umutlara bakarsan her akşam sonun olur. Kral çıplak değil artık, her farkediş yavaş olur. Plansız yarınlar dar bir mezarda. Nefessiz kalırsın zor bir kararda. Her şeyin bir gün sonunu düşünürsen olamazsın ucuz bir kahraman da. Olamazsın düştüğün zaman kimsenin umrunda. Yarışmadan kazanamazsın mübah olsa da. Zorlama kaderi acımasız olsa da. Sessiz uyu, sessiz yaşa, kimseye anlatma. Görürsün dostunu en güzel anında. Kimseyi yakınıma almadım bana zarar verecek kadar. Olmak üzereyim artık kötü bir adam. Az kaldı kazanmak üzere şeytan. Bak bana acıtmıyor artık sert darbeler. Kendimle yüzleşmem umursamam dert keder. Alıştım alışmaya alışmak zor olsa da. Sonumun belli olduğu yollar bir gün ayrılsa da. Beni hiç merak etmeyin, ben yolumu bulurum. Bir gün dara düşerseniz ben orada olurum. Güvenmiyorum artık aynadaki dışında. Kalpleri varmış insanların, çok şaşırdım ilk duyduğumda. Madem iyi olan sizsiniz ben kötüyüm. O zaman bırakın beni çemberin dışında.